Sus, kapa çeneni de ya.
Ya belli olmuyor mu ne yaptığım?
Rezil ettin ortalığı ya.
Sus, kapat çeneni ya. Hem bir şey istiyorsun benden.
Vermiyorum sana peçete ya. Biraz adam akıllı ol ya. Bu ne ya?
Garsonu çağır, peçete istiyorum, buna da reçete verin de.
Bugün günün nesin herhalde ya?
Garson. Bana bir tane peçete, bu adama da bir reçete verir misiniz ya?
Bu asabiyeti geçer belki de.
Ne reçetesi?
Belki geçer bu sefer bu sıkıntısı.
Kırmızı reçete mi? Kırmızı reçete mi?
Kırmızı reçete canım.
Hadi canım.
Çok komik vallahi.
Ha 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 de.
Gıdıkladı,
Bak,
Ha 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 de.
gıdıkladı güleyim.
bak Cansu bak, ben seni bir kere uyarım, iki kere uyarım. Bir kere olgunluk, bir kere olgunlukla karşılarım.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha.
Bak ben neliyim tamam mı? Bak benden daha deli olamaz.
Ya delilikmiş.
Bak burayı, bak burayı.
Niye sen her şeyi çok iyi yapıyorsun değil mi?
Evet çok iyi yapıyorum. Ben harikayım. Ben mükemmelim.
Hoş geldin Nihat Doğan de.
Hoş geldin Nihat Doğan.
Hoş bulduk Seda Sayan.
Hı, çok komik ha ha ha.
Seninki daha komik.
Ver pizzamı.
Ya pizza diyor hala ya.
Cansu harika gidiyorsun.
Bir dakika şu problemi bir çözelim.
Şimdi 2500 lira için yarışacağız.
Sen derdin nedir? Tasan nedir bir anlat.
Tamam mı, devam mı?
Güzelce hemen bana bir söyle.
Devam etmek istiyorsan burnunu kaşır mısın?
Ona göre şey yapalım yani ya. Böyle pizza mı yenir? Böyle yemek mi yenir?
Çok güzel.
Süper.
Yemeğin de şeyin tadını kaçırdın. Yemeği ağzına verdim, yere attın, rezil ettin bizi. Erkek egemenliği, erkek egemenliği. Al gör erkek egemenliği.
Evet. Erkek egemen canım bu toplumda.
Ah. Bir daha yap bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kolayı da ziyan ettin ya.
Ben söyleyeceğim.
Özer.
Pardon. Bir kola alabilir miyim lütfen?
Özer. Özer bana bir kola. Tamam mı? Şu arkadaşa da bir mola ver. Tamam mı? Artık yeter ya. Bu ne ya? Tamam sen istiyor musun bir şey?
Ben de istiyorum bir kola.
Ben açım. Sabahtan beri bir şey yiyorum ya. 2 dakika sessiz dur, bir şeyler yiyelim ya.
Ye ye.
Tamam, susuyorum de. Sus şimdi.
Tamam susuyorum ben. Sen yemeğini ye.
Ağzını kapat elinle. Kapat öyle kal. Kal öyle. Kal öyle. Hiçbir şey söyleme. Bak şimdi Berkan'a bak. Bak Berkan'a. Sus öyle.
Bu ne ya? Ne kadar gereksiz bir şey ya.
Hiçbir şey söyleme. Dur.
Yemiyor musun? Teşekkürler. Böyle daha güzel biliyor musun?
Gülme Cansu.
Tamam, indir ellerini şimdi aşağıya.
Sen böyle kal ya. Bugün biraz oyun bozansın ama ne yapalım işte. İdare edeceğiz.
Kolayı al yere at Cansu.
İdare edecek misin bunu da?
Çok affedersiniz. Ne oluyoruz ya?
Yoksa idare etmeyecek misin?
İdare edemem annem diyeceksin de.
Yoksa idare edemem annem diyeceksin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir sus ya. Çok affedersiniz, kusura bakmayın.
<laughs> Hakikaten yalnız bu ne? Aa, ahlak polisi.
Berkan'a bak. Berkan'a bak.
Ne oluyor ya?
Ama deneyeceğim dedin ya idare etmeyi. Dene bakayım idare ediyor musun böyle?
Burada insanlar var ya. Burada insanlar var. Ben seni idare ediyorum da insanlar seni idare etmek zorunda mı?
Onlar idare ederler, merak etme Berkan'la.
Onlar beni idare ederler, merak etme, önce sen idare etmeyi öğren beni.
5 dakika sonra kovacaklar.
Benim halkım beni idare ederdi. Ben bu vatanı onlara emanet ettim de.
Biraz kendine gel ya. Biraz kendine gel ya.
Benim halkım beni idare eder. Ben bu vatanı onlara emanet ettim.
Vatanla matanla olacak bir şey değil bu yani. Adama vatanla vatanın ne alakası var ya?
Benim vatanımın kuzuları bile farklı bakıyordu.
Bir dakika gelsene sen şöyle. Kalk bir ayağa.
Benim vatanımın kuzuları bile bir farklı bakıyor.
Kalk sen buraya. Gel şöyle. Sen şöyle geç. Millet buradan sana bakıyor. Otur, otur. Otur sen buraya. Ne bu ya?
Şimdi bu temizlik hikayesi bitip Berkan karşına oturduğu zaman suyu eğer Berkan'ın suratına atabilirsen Cansu, sana 2500 lira vereceğiz.
İnsanlar biraz kendine gelsene ya. Biraz toparlasana kendini ya.
Tamam mı?
Ama bardakla değil, suyu
Bardakla değil, suyu suratına atacaksın.
Ne demek ya kolonyalı Fatma? Ha?
biraz sakinleş dersin sonra da.
Nereden çıktı şimdi bu?
Çok sinirimi bozdu. Sakın gülme, tamam mı Cansu?
Gülme.
Sakın gülme.
Bana bak ya. Nereden çıktı bu şimdi?
Çok sinirimi bozdun.
Neye bozdum sinirini?
Allah Allah.
Neye bozdum sinirini?
Yok idare edemezmişim, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Geldiğimizden beri bir sürü şey. Ben söylüyorum diyorum, bir tane su alabilir miyim?
Ya kendi kendine trip yapıyorsun burada.
Su, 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 al sana su de.
Kendi kendine trip yapıyorsun.
Suyu su kapat.
Ya sus artık ya. İyice sinirlerimi bozdu.
Ya.
Cansu 2500 lira cebinde. Otur.